Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte folumun önüne fotokapan yerleştireceğim. Şuraya bunu yerleştireceğim. Bakalım hangi tavuklar yumurtlayacak, nasıl yapacaklar. Hep birlikte izleyeceğiz. Şimdi fotokapanımı yerleştireyim. Fotokapanımı yerleştirdim. Tam folumun önünü görüyor. Tek folum bu değil ama genelde bu fola yapıyorlar. O yüzden buna kurdum. Şimdi, e, fotokapan kurmamdaki amaç, yani tavuklarım, hangi tavuklarımın yumurtladığını tespit etmek. O yumurtalardan tek tek e, tavukların hangi tavuğun hangi yumurta yumurtladığını tespit ederek kuluçka yatırdığımda yani ona göre yatırmak istiyorum. Hangi tavuğundan memnunsam onların kuluçkasını, o tavuğun yumurtasını kuluçka yatırmak istiyorum. O yüzden böyle bir şey yaptım. Bakalım sonucu hep birlikte göreceğiz. Sizlerle de paylaşacağım. Evet arkadaşlar, saat şu an iki civarı. Artık tavuklar yumurta yapmaz bu saatten sonra. O yüzden kameramı çıkartacağım ve bakacağım içinde hangileri yumurtlamış, ne olmuş, olup biteni göreceğiz hep birlikte. Kadrajıma ilk Çitos isimli tavuğum yakalanıyor. Önce folun içini keşif yapıyor, sonra atlıyor içine giriyor. Yumurta yapması bayağı uzun sürüyor. İçeride bayağı bir kalıyor. iki saate yakın kalıyor. Ve sonra yumurtasını yaptıktan sonra dışarı çıkıyor. Ardından Çil Kız giriyor. Çok hızlı hareket ettiği için fotokapan yakalayamamış. Sadece fotoğrafını çekebilmiş çıkışında. Daha sonrasında Çiçek Kız isimli tavuğum içeriye göz atıyor. Fakat yumurta yapmaya girmiyor. Bugünlük iki tane tavuğum yumurta yapıyor. Yıkılmayın, ayakta kalın, hoşça kalın.